Sağ olun. Ben gayet memnunum.
Teşekkür ederiz. Her şey yolunda.
Was wir schöne als ich gedacht habe.
Tahmin ettiğimden daha güzelmiş. Tebrik ediyorum. Evet, evet. Teşekkürler.
İngilizce konuş da anlayalım be adam. Bu ne kardeşim böyle ya? Oktay Bey, ben misafirimize isterseniz gemiyi gezdireyim.
Ha, yok, dur dur. Ee, Cem gezdirsin. Bu gemiyi en iyi Cem biliyor. E, öyle Cem. Bu projede en çok sen çalıştın. Hadi misafirlerimize gemiyi gezdir.
Tabii ki efendim.
Buyurun Bay Fischer.
Yasemin Hanım. Yasemin Hanım.
Ha, Oktay Bey.
Bakar mısınız? Ee, Cem Bey gemimizi tanıtırken siz de misafirlerimizin yanında olursanız sevinirim.
Tabii ki.
Bu Cem'in torpili falan mı var? Niye duruyorsun? Sen de gitsene gemiye. Meydanı boş bırakma. Hadi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir saniye. Öyle değil.
Ha. Kolaymış.
Çantam bulundu mu?
Yok. Bulunmadı hala.
Bulunma ihtimali ne peki?
Yok bence. Gitti herhalde. Teşekkürler.
Ben seve seve kabul ediyorum teklifinizi. Büyük bir onur duydum gerçekten. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Daha çok işler yapacağız.
İnşallah. Çok
Bu sadece başlangıç.
İnanmayacaksın ama Oktay Bey gidiyor.
Nereye gidiyor?
Almanya'ya. Operasyon direktörlüğü teklif ettiler.
Saçmalama Pelin.
Yanında konuştular ya. Adam Almanya'daki ofiste odan hazır falan dedi.
Oktay Bey ne dedi?
Ay ne diyecek Mehmet, teşekkür etti.
O da kabul etti yani.
Ya görmedin mi neşesini?
<laughs> Vay be. Oktay Bey bildiğin Almanya'ya transfer oluyor yani. En tepeye ha.
Sen bunun ne kadar müthiş bir fırsat olduğunun farkındasındır umarım. Oktay Bey gidince ya sen C E O olacaksın ya da Cem. Bence bu fırsatı iyi değerlendir.